Yaşlı bir değirmenci üç oğluyla birlikte mutlu ve huzurlu bir yaşam sürüyorlarmış. Değirmenci bu dünyadan göçüp gitmeden önce en büyük oğluna değirmenini, ortanca oğluna eşeğini, en küçük oğluna ise miras olarak kediyi bırakmış. En küçük oğlu bu durumu kimseye sezdirmese de çok üzülüyormuş. Çünkü ona göre kendisine bırakılan miras geçimini sağlaması için imkansızmış. Bir gün miras olarak kendisine kalan kediyi karşısına alarak şöyle bir bakmış. Sonra da kediyi kucaklayarak bu kedi benim ne işime yarayabilir ki diye düşünmüş. O anda gencin kucağından yere atlayan kedi seslenerek "Efendim, ben sizin sandığınızdan daha çok sizin işinize faydalı olabilirim" demiş. Çocuk kedinin konuştuğunu görünce epey şaşırmış. Şaşkınlık içerisinde kekeleyerek "Sen mi? Fayda mı sağlayacaksın? Peki nasıl olacak bu iş? Siz bana bir çuval ayarlayın ama sağlam olsun. Güzel bir şapka, bir çift de kırmızı olan çizmeyi getirirseniz size nasıl olacağını göstereceğim efendim" demiş. Hala şaşkınlığını üzerine atamamış olan çocuk kendi kendine eğer bu kedi konuşabiliyorsa vardır bunun bir bildiği diye düşünmüş ve hemen kedinin teklifini kabul ederek tüm isteklerini yerine getirmiş. Sonra da kediye hadi görelim o zaman neler yapabileceksin demiş. Çizmelerini giyerek aynanın karşısına geçen kedi kendi kendine gururlu bir şekilde bakmış. Sonrasında çuvalına taze havuç ve biraz marul koyarak ormana doğru yola koyulmuş. Ormana ulaşan kedi çuvalını yere indirip ağzını açık bırakarak bir ağacın arkasına geçip gizlenmiş. Bir süre sonra taze sebzelerin kokusuna gelen bir tavşan sebzeleri yemek için çuvalın içerisine girince bizim kedi saklandığı yerden hızlıca fırlayarak çuvalın ağzını sıkı bir şekilde bağlamış. Ancak tavşanı sahibi yerine doğruca saraya götürerek kapıdaki nöbetçilere ise kral ile görüşmek istediğini söylemiş. Kedinin konuştuğunu gören kralın askerleri şaşkın bir şekilde çizmeli kediyi kralın huzuruna çıkarmışlar. Kralın huzuruna çıkan kedi, "Yücelerin yücesi güzel efendimiz, size sahibim olan Karabes Prensi'nin bir hediyesini getirdim. Şu görmüş olduğunuz güzelim tavşanı Karabes Prensi sizin için yakalayarak gönderdi efendim" demiş. Hediye ve çizmeli kedinin sunumu kralın çok hoşuna gitmişti. Bu şekilde belli bir süre ormanda avlanmaya giden kedi yakalamış olduğu hayvanları krala götürmeye devam edip durmuş. Artık sarayda bulunan görevliler ve saray ahalisi Karabes Prens'in cömertliğinden ve mütevaziliğinden bahsetmeye başlamıştılar bile. Her geçen gün nasıl biri olduğu merak edilen Karabes Prensi ile ilgili kral bir gün çizmeli kediye "Efendiniz genç mi?" diye sormuş. Kedi, "Evet efendim, efendimiz hem genç hem de çok yakışıklı" demiş. "Peki hali vakti yerinde mi?" diye sormuş kral. "Tabii ki efendim, mal varlığı da var. Bir gün müsait olursanız sizi şatosunda ağırlamak için büyük bir onur duyacaktır" demiş. En sonunda çok merak edilen gizemli prensle tanışacakları için kral ve kraliçe çok memnun olmuşlar. Kraliçe, eğer o prens kedinin söyledikleri gibiyse sayın kralım, o bizim kızımız için iyi bir eş ve krallığımıza layık bir prens de olabilir demiş. Aradan biraz zaman geçtikten sonra bir gün çizmeli kedi, kral, kraliçe ve prensesin birlikte bir gezintiye çıkacaklarını öğrenmiş. Kendi kendine işte bu demiş. Sonra da beklediğim gün geldi artık diyerek hafif tebessümle ellerini birbirine vurmuş ve hemen sahibi olan oğlanın yanına gitmiş ve ona "Efendim çabuk benimle nehir kıyısına gelin, yolda durumu anlatırım" demiş. Sahibinin elinden tuttuğu gibi koşarak nehir kıyısına götürmüş. Genç adam hala neler olduğunu anlayamamıştı ama hep kendine kedi ne yaptığını biliyordur diye düşündüğünden dediklerini harfiyen yapmış. Genç adam kediye, "İyi de neden geldiğimizi hala söylemedin." "Serinlemeye ve yüzmeye geldik efendim. Zaman yok, siz bana güvenin." "İyi de hayatımda hiç yüzmedim ki, yüzme de bilmiyorum" demiş. "Bu daha iyi, lütfen hemen üzerinizdekilerini çıkartıp nehre girin. Ne yaptığımı iyi biliyorum efendim, pişman olmayacaksınız" demiş. Çaresiz olan genç adam kedinin dediklerini harfiyen yapmaya devam etmiş ve elbiselerini çıkartarak nehrin derin olmayan yerine girmiş. Kırmızı çizmeli kedi sahibinin eskimiş olan giysilerini çalıların arasına gizledikten sonra nehir kıyısına yaklaşan kralın arabasını durdurup telaşla krala "Yardım edin lütfen efendim, Prens Karabes boğulmak üzere." Kral hemen askerlerine genç adamı kurtarın talimatını vermiş. Askerler Karabes'i kurtarırken kedi de krala efendisinin yüzerken elbiselerinin de haydutlar tarafından kaçırıldığını anlatıyormuş. Kral vezirine emir vermiş. "Hemen prense yanımda bulunan en güzel giysileri takdim edin" demiş. Genç adam kendisine takdim edilen yeni giysilerin içerisinde gerçek bir soylu prens gibi görünüyormuş.
Prens şükranlarını sunmak için kralın arabasına doğru ilerlerken prenses ile kraliçe de onu izliyorlarmış. Genç adam kralın önünde eğilerek "Sayın kralım, size daha nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum efendim" demiş. Bu sırada kendini öne atan çizmeli kedi hemen söze karışmış. "Sayın kralım, efendim Karabes sizleri kendi şatosunda ağırlamaktan onur duyacaktır. Eğer müsaadeniz olursa ben hemen gidip hazırlıklar yaptırayım" demiş. Bu sözleri söyledikten hemen sonra hızla uzaklaşmış. Genç adam kendisini Karabes Prensi olarak tanıtıldığını anlamış ama kedinin bildikleri vardır düşüncesiyle sesini çıkarmamış. Prenses ise genç adamı görür görmez ona aşık oluvermiş. Kedi hızlıca o çevrede korkulan bir deve ait olan büyük bir şatoya doğru ilerlerken tarlalarda çalışan köylülere de durumu anlatarak onlardan yardım istiyormuş. Herkese "Kral Hazretleri buraya doğru geliyor. Eğer sizlere bu tarlaların sahibini sorarsa lütfen Karabes Prens'in olduğunu söyleyiniz. Aksi halde kral tarafından cezalandırılacaksınız" demiş. Kral arabayla şatoya doğru gelirken yolda karşılaştığı köylüler ile sohbet etmiş. Köylüler korkusundan hep aynı şeyleri söyleyip durmuşlar. Kral Karabes Prens'in bu kadar mal varlığının olmasına çok şaşırmış. Hem de kendisine damat olarak düşündükleri için çok memnun kalmış. Bu arada hızlı hareket eden kedi korkunç deve ait olan şatoya vararak kapıyı çalmış. Büyük bir gürültüyle açılan kapıda şapkalı, çizmeli bir kedi gören dev çok şaşırmış ve gülümsemiş. Kedi onunla konuşmaya başlayınca devin şaşkınlığı daha da artmaya başlamıştı. "İyi günler saygıdeğer efendim." Dev, "Sen de kimsin? Buraya gelmeye nasıl cesaret ettin? Ne işin var şatomda?" demiş. "Efendim, bendeniz kralımızın baş danışmanı ve sadık hizmetkarlarından biriyim. Kralımız sizin iyi sihirbazlık yeteneğiniz olduğunu duymuş." "Evet, bu dediğiniz doğru. Örneğin bir aslana dönüşme gücünüz var mı efendim?" "Tabii ki, bu benim için çok kolay." Kedi devin sihirle kendisini kocaman bir aslana çevirdiğini görünce çok korkmuş ve hemen yüksek bir yere sıçramış. Kedi "Tamam tamam" demiş. Dev eski haline dönmüş. "Gerçekten inanılmaz birisiniz ancak sizin gibi dev cüsseli birinin küçük bir hayvana dönüşebilmesi de imkansız bir şeydir sanırım." Dev, "İmkansız mı? Ha ha ha" diye gülerek "İstediğim şeye dönüşebilirim.
Mesela kendinizi bir fareye dönüştürebilir misiniz diye sormuş. Dev yine kahkahalar atarak gülmeye başlamış ve sihir gücünü kullanarak kendisini minik bir fareye dönüştürmüş. Bunu fırsat bilen kedi hemen farenin üzerine atlamış ve onu bir lokmada yutuvermiş. Böylece ortada dev diye bir şey kalmamış. Bu sırada devin şatosuna gelen kralın yanına koşan kedi, "Sayın kralımız, efendim Karabes Prens'in şatosuna hoş geldiniz. Lütfen içeri girin efendim" demiş. Kral ve beraberindekiler bu görkemli şatoya hayranlık içerisinde bakmışlar. Şatoya girerlerken kraliçe genç adama sormuş. "Sevgili prensim, evli misiniz?" "Hayır efendim, evli değilim ama müsaadeniz olursa eğer kızınızla evlenmek isterim. Onu çok mutlu edeceğimden de emin olabilirsiniz" demiş. Devin şatosunda düzenlenmiş olan bir ziyafet ile o gün genç adam ile prens nişanlanmışlar ve çok geçmeden evlenmişler. Daha sonra genç adamın yanına gelen kırmızı çizmeli kedi, "Gördünüz mü efendim, bazen hiçbir şeye yaramadığını düşündüğünüz şeylerden de fayda sağlanabiliyormuş değil mi?" demiş. O günden sonra prensin sadık bir hizmetkarı olarak beraber mutlu bir hayat yaşamışlar. Sevgili çocuklar, bu güzel hikayeyi okuyan Aysın Özeren. Eğer kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek hikayelerde görüşmek üzere.